Yaprak. Kızım. Yaprak. Burada yok. Kesin Yağmur'un odasında. Bakın şöyle bir askı aldım ona. Çok sevinecek. Yağmur. Katladın mı kızım havluları?
Efendim anne? Evet katladım anne bak.
Aferin kızım. Yaprak nerede?
Yaprak en son çizinin yanındaydı.
Çizinin yanında mıydı? Çizi havluyor, gel bir bakalım ya. Al şunu bak.
Gel bakalım.
Yaprağı aldım bunu.
Aa, yaprağı mı aldın?
Evet çok sevinecek. Hadi gel bakalım.
İkisi ona ikisi bana olsun o zaman. Bunlar sana.
Ya yürü yürü. Hepsi yaprağın olsun. Sana olmaz onlar.
Of ya.
Senin elbiselerine küçük gelir kızım onlar. Kızım.
Nerede anne bu?
Kız her tarafında ışığını açmış.
Yaprak.
Çizi. Kız nerede?
Abla nerede çizi?
Çizi. Alsana ya Yağmur, baksana ya. Çizi ne oldu kızım? Niye havlıyorsun sen? Ay seni istemiyor, beni istiyor. Aa, çok fena. Sen ver onu bana, ver ver. Ver onu bana.
Ay ne oluyor böyle?
Gel gel.
Heh.
Çizi kızım. Nerede bu abla? Gelsene kızım, çocuk ya. Dursana bir.
Yaprak.
Şuraya mı saklandı? Yaprak yok arkadaşlar.
Yaprak. Ablacığım şimdi saklambacın zamanı mı ya?
Yaprak. Kızım nerede bu?
Bilmiyorum ki anne ya.
Yaprak.
Ya yaprak. Şimdi olacak iş mi bu?
Burada da yok. Yaprak. Kızım yok mu? Nerede? Çocuk nerede?
Yaprak.
Yağmur ben sana emanet ettim. Nerede?
Anne son çizinin yanına çıkmıştı ya.
Emin misin yukarıya çıktığına?
Evet eminim.
Kapıyı da açıp gitmez. Nerede bu?
Yaprak ablacığım. Yaprak elma dersem çık, armut dersem çıkma.
Burada ya. Anne dedinin sesini.
Allah seni ne yapmasın Yaprak ya.
Anne dedinin sesini duymak istemedim dedinin şeyinde sesinde.
Ne işi var senin orada? Çizi havlıyor diye mi oraya girdin?
Evet, doymak istemedi.
Aşk olsun sana ya. Aşk olsun sana Yaprak ya. Seni arıyoruz biz dün evde. Nasıl korktuk ya? Vallahi aşk olsun.
O ne anne?
Saçı başı dağılmış bir de.
O da anne.
Sana hediye almıştım bak. Askı.
Aa!
Ama çok beni korkuttun. Gel şunu takayım doğru dürüst kafana ya. Kızım sen çizi havlıyor diye niye gidiyorsun oralara giriyorsun ha?
Anne.
Çizi ablacığım.
Sen gel bakayım buraya. Kalk ayağa kalk. Ben senin boyuna geldim, sen de oturuyorsun. Sen çizi havlıyor diye niye girdin oralara Yaprak?
Anne ben doymak istemedim, doymak istemedim.
Ama çizi de bak.
Yersiz oldum anne, yersiz oldum. Başım vardı.
Arkadaşlar çizinin sesinin başını ağrıdı.
Bir de yersiz oldum.
Ama biz nasıl korktuk? Bize söyleseydin biz çiziyi böyle alırdık. Ben de çizinin sesini duydum, aklıma geldi. Yaprak çizinin yanına gidecekti dedim.
Değil mi?
Sonra baktım yoksun etrafta. Nasıl korktum biliyor musun? Biliyor musun? Çok korkuttun beni ya. Çizi yavrum tek başına kalmış, nasıl ağlıyor? Ben de yanında oynuyor zannediyorum çiziyle. O yüzden ağlıyor zannettim.
Ben de öyle sandım.
Gel şunları askılayalım bari senin şeylerini. Gel. Kalk, bırakma onu buraya. Bırakma onu.
Yok ya.
Bırakma. Gel. Kalk bir.
Ay iyi gideyim.
Gel onu şeyin üstüne koyalım. Ver bana. Ver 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 ver.
Aa, elim çıkacaktı.
Allah'ım ya. Ay ödümü patlattın Yaprak. Akşam akşam ya.
Nasıl korktum biliyor musun? Ben zannediyorum çiziyle oyun oynuyor.
Ben de öyle zannettim. Vallahi öyle zannettim. Gel. Ver bakayım.
Onu askılayalım.
Çok da güzel askıları var.
Başka?
Baksanıza kedili.
Yağmur.
Kedinin kollarını uzatmış.
Yağmur senin de sesin bu.
Yok yok, senin o.
Yok kız.
Anne ama sen neden büyük bu?
Senin o. Elbise çünkü.
Evet ha.
<laughs> Evet elbise.
Yaprak o bana çok küçük gelir ablacığım, hiç olur mu?
Dur bakalım.
Ay.
Şöyle.
Ay pembe mor çok güzel oldu.
Dur bakayım şurada. Işıkların gerçi hepsi açık mı?
Aa, burada da varmış.
Evet hepsi açık.
Tamam Yaprakçığım gel bakalım. Ver bakayım onu da.
Bunu nasıl?
Ver asayım şöyle arkadaşlar.
Anne ondan.
Ay o çok güzel biliyor musun anne? Ben onu çok seviyorum.
Süper. Ben de şu arkadaşlar Yağmur'un küçüklüğünden kalma.
Ya of.
Bunu Yağmur giyindi. Yağmur'dan sonra kuzenleri giyindi. Şimdi tekrar Yaprak giyinecek ve kumaşı inanılmaz güzel.
Anne ondan yok muydu?
Çok seviyorum. Çok rahat bir kumaşı.
Bir sürü vardı.
Ne vardı?
Anne şunu benim için katlar mısın?
Ondan o dedi.
Kız bunu asalım bence. Katlamayalım çünkü bu elbise ya katlanmaz.
Ha, ay ben as diyecektim yanlış.
<laughs> Kafamız gitti normalde. Çok korktuk çünkü yaprak gitti diye bir yere gitti zannettim ya. Hayır normalde kapıyı açıp gitme huyu yoktur.
Hı?
Öyle şeyleri yoktur ama ne olur ne olmaz yani.
Evet yaprak öyle bir şey yapmaz.
İnsanın aklına her şey geliyor yani. Bak.
Çok tatlı durdu.
Gördün mü? Dur ya şuna da asayım. Bu da boşta.
Bekle bekle ben bundan sana vereyim. Bir tane daha var burada.
Hayırdır onlar orada? Kim koydu onları oraya?
Anne ben doymadım.
Kim koydu?
Benim oraya boyum yetişmez ya. Benim boyum düşücü.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu elbise de bu arada Yağmur'un küçüklükte giyindiği elbisesi.
Anne en sevdiğim, küçüklüğümde en sevdiğim elbiselerimden biriydi.
Anne. Anne.
Evet bir saniye bir şey söyleyeyim ondan sonra söyle.
Anne. Bir şey diyeceğim. Neden şimdi diyeceğim.
Söyle. Heh.
Benim daha boyum düşük oran nasıl yetişecek benim boyum?
Yetişmez mi? Bu Yağmur'un küçüklük elbisesi arkadaşlar. Bunu çok seviyordu. Tabii küçüldüğü için kuzenlerine vermiştik ama hiç istemeye istemeye verdi. Çünkü çok seviyordu bu elbiseyi. Şimdi tekrar yaprağa geldi. Evet bunu da asalım.
Çok güzel oldu ya.
Dur bakalım başka boşta askımız var mı?
Gıcı gıcı.
Evet varmış. Şu yeşil elimde nerede? Heh.
Anne kendi elbisemi vereyim mi?
Hayır be. Verme. Benim elbisem de var orada. Dur onu da asayım bari. Evet kız bunun burada ne işi var? Yanlış yere asmışız.
<laughs>
Allah'ım ya. Yaprak senin burayı bir düzenlememiz lazım bizim ya. Boşta askılar maskılar.
<laughs>
Bu ne böyle ya? Dağılmış hep. Dur bakalım. Şimdi şu maviyi asalım.
Dizi gösteriyorum dizi.
Kim? Ona bakabilir miyim anne?
Şöyle.
Bu kuzenlerimindi galiba değil mi?
Neden yaptırmadın sen?
Yaprağı
Neden
Evet.
geldi.
yaptırmadın sen? Neden ya?
Şöyle.
Anne bunun...
Bunu da çok seviyorum.
Evet o da çok tatlı.
Bak güzel güzel böyle asacağız efendim.
Anne. Anne bunu şey demişti.
Nerede bakayım?
Sıralamıyor demişti zürafeti.
Evet anneciğim. Evet.
Arkadaşlar düzenleme ise
Anne diş yapacak bu diş yapacak anne. Diş yapacak bak.
Hı, söyle düzenleme ise.
Anne bence bu diş yapacak.
o iş bende.
Diş yapacak bence böyle duruyor.
Efendim. Yapmaz yapmaz. O öyle duruyor.
Arkadaşlar düzenleme işi varsa hemen beni çağırın, ben oradayım.
Evet. Yağmur çok şey olmasa da iyidir yani. Düzen yap dediğim zaman yapar en azından.
Anne bir tane daha yapacak.
Ben çok takıntılıyım anne düzene.
Evet.
Şimdi bu askılar burada kalsın bence. Şu askıların aynısından alalım yine. Bu nerede bunun dördüncüsü? Ha, elbiseyi şey yaptık. Şu askılar güzelmiş. Bunu beğendim. Bundan birkaç tane daha alalım. Bence bütün askıları aynı yapalım. Olur mu Yaprak?
Anne bir şey diyebilir miyim? Yakın zamanda bana da askı alabilir misin?
Askım sana bunlar olmaz ama sana da bakalım.
Yok onlardan alma yani. Askı al.
Senin ama şöyle bir şey var Yağmur. Bak senin kıyafetlerin hep kat olarak şey yaptık. Elbiseleri şurada, elbiselerini gösterelim bir. Şöyle ütü masamı da çekeyim. Ütü yapacaktım.
Zıplıyor bütün masası.
Zıplaya zıplaya gidiyor bu arada arkadaşlar.
<laughs> Geldim.
Şöyle gel buraya. Bakın arkadaşlar, Yağmur'un askıdaki kıyafetleri bunlar.
Aha! Aha iki tane yaprağın elbisesi takışmış.
Ve bunlar şöyle göstereyim. Ondan sonra evet, yeşil çok rahat yazlık bir elbise.
En sevdiğim elbiselerimden biri.
Ablacığım, bakar mısın? Ne kadar tatlı.
Kız boynundan tutma, koltuğun altından tut Yaprak.
Ama
Boynundan tutma anneciğim. Senin hep katlı anneciğim, baksana burası senin tarafın olduğu için yani bunları ben nereye asayım?
yanlışlıkla. Ya ama anne ya.
Tamam seni kırmayız, alırız Yağmur. Senden değerli mi kızım? Yapacak bir şey yok.
Alalım. Alalım, boşu boşuna kullanırız.
<laughs> Neyse. Şimdi çiziyi yerine koyalım, ondan sonra aşağı inelim.
Anne, ben de ben de
Kızım ay Allah'ım yarabbim. Neyse takip ederim.
Yaprağın bu çizi sevdası bitmiyor.
Takip ederim arkadaşlar. Hadi bakalım.
Aa anne aklıma çok güzel bir şey geldi.
Ne geldi yine, korkuttun beni ya.
Yok yok. Çiziyi de askılayalım.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Seni askılayacağım onun yerine dolaba.
Ya hayır.
Ha.
Omuzlarından geçirelim. Kıyafet giydirelim, omuzlarından geçirelim.
Evet.
Öyle kalsın.
Bu arada aman çizi bunu mu sökmüş? Ya bu var ya bu köpek. Allah'ım yarabbim.
Anne tut babam var ya, tut babam.
<laughs> Bakayım bakayım.
İpleri sökmüş hep. O kadar bağladık ettik. Sus.
Kördüğüm at anne bence. Kördüğüm.
Ya kör diyeyim atsam da var ya, buna hiçbir şey dayanmıyor ya.
Yağmur, güzel ablacığım bir şey diyeceğim. Tut babam var ya, su yaptı almış. Şimdi dişe bir şey dişe.
Şimdi biz bugün yeni yastık aldık çiziye.
Evet çok güzel.
Çünkü yeni yastık aldık. Minder aldık daha doğrusu.
Evet.
Çizi daha yeni sürdüm ben senin gözlerini ya.
Şöyle yukarıdan göstereyim mi? Şöyle yukarıdan göstereyim.
Göster göster. Çizi şımarıyor işte böyle yanına gelince.
Şöyle. Şu desenleri çok güzel.
Evet çok güzel. Neyse.
Hayırdır çizi? Çizi hayırdır?
Videom... Dur çizi, dur annem. Gelmek istiyor musun bana? Alayım mı seni? Gel kızım gel. Biraz seni bırakayım.
Anne sen çiziyi alıp yüzünü yanağına dayıyorsun ya onu. Çok tatlı duruyorsunuz öyle.
Evet çok seviyorum. Ama çizi gel kızım. Gel bakalım gel.
Ya anne hem zıplıyor hem kucağına almak istiyorsun. Allah'ım bunlar.
Benim üçüncü kızım. Neyse videoyu kapatıyoruz burada arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Ya takmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.